Açılın, açılın, açılın.
Pardon.
Müdür bey, müdür bey, müdür bey. Geldiler, geldiler, geldiler.
Tamam, tamam sakin ol Hulki. Geldiler. Adamlar buradalar. Planladığımız gibi. Adım attırma, sektirme Hulki aman.
Derhal müdür bey.
E, dürbün bulamadım. Artık bununla idare edeceğiz. Ne yapalım?
Dilaver Bey, bu Toygar ve yanındakiler okulun altını üstüne getiriyorlar. E derslere de girmiyorlar. Bu konuda bir şey yapmayı düşünmüyor musunuz?
Hiç merak etmeyin Melda Hocam. Öyle bir planım var ki mahvolacaklar. Bana güvenin. <laughs> Ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz?
Hiç, yani bu gülüşünüz birine benzettim de.
Dur tahmin edeyim. Julio Iglesias. <laughs>
Ya.
Ona mı?
Ona.
<laughs> Sen oyna Ayşegül, sen oyna. Sen oyna yavrum, sen oyna. Dördüncü şifreyi bulamazsan saat altıya kadar çoktan gidiyor sihir ehliyetin. O zaman da ben oynayacağım. Elveda sihirli güçler. <laughs>
Ferit!
Pardon anne, ağzımdan kaçtı. Öyle bir şey ya. Ağız tadıyla bir kötü adam kahkahası bile attırmıyor bana. Terk edeceğim bu kadını, müstakil eve çıkacağım, yalnız yaşayacağım artık.
Oğlum Selim'e bak, nasıl hayran hayran bakıyor.
Sen onu boş ver. Senden gözlerini ayıramayan biri daha var. Farkında mısın?
Doktor geldi. Açılsana şöyle. Kardeşim açıl. Doktor ben.
Doktoruz.
Doktor ben. Doktor.
Doktor var, doktor.
Doktor geldi kardeşim. Açılsana şöyle. Buyur abi.
Affedersiniz. Ne doktorusunuz acaba?
Ben söyleyeyim. Fethi, dahiliye. Naci, kulak, burun, boğaz. Tabii siz yolumuzdan çekilmezseniz size ortopedist gerekecek.
Müdür Dilaver burada olmasaydı burası çok karışırdı. Hem de
İstersen müdür Dilaver'den izin isteyeyim. İki dakikalığına arkasını dönsün. Biz de ameliyata başlayalım. İster misin?
Tabii tabii. Niye olmasın?
Cenk oğlum Boş ver sen, boş ver.
tabii.
Hadi işinize bakın.
Baylar, kızlar.
Bravo.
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 Sallaya sallaya.
Haydi sallayalım dünyayı.
Durmadan.
Durun. Tamam. Burası iyi. Hadi silin.
Silmemiz şart mı?
Ay tabii ki şart. Babam bu elbiseye tam iki yüz altmış avro saydı. Ya üstü kirlenirse bir daha giyilmez. Pes yani Berna. Annenle baban sana hiç tasarruf yapmak nedir diye bir şey öğretmediler mi? Silin hadi. Hadi hadi silin.
Sen niye silmiyorsun?
Ay sen beni dinlemiyorsun galiba Berna. Bu elbise tam iki yüz altmış avro. Silmek için eğileyim de üstü toz mu olsun? Aa hadi devam. Tamam tamam yeter. Kızlar planı anladınız değil mi?
Anladık.
Anladık. Güzel. Ayşegül hayatının şokunu yaşayacak. Bir daha bu okula geri dönmemek üzere gidecek. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Tamam o zaman. Hırpalayın beni.
Memnuniyetle.
Seni seviyorum.
Ne?
Abi dayanamayacağım, dalacağım şimdi.
Selim, şunları bir ne bakıyorsunuz diye bir laf atalım mı abi? Atalım mı abi işte?
Sakın.
Ha?
Yüz göz olmayın. Bakar bakar giderler. Hem ben Ayşegül'e söz verdim bir daha bununla uğraşmayacağım diye.
Oho sen ne kılıbıkmışsın be abi. Bırak da ağzıyla dövelim şunları.
Abi girişelim mi?
Dur sakin ol. Koskoca doktor adamlarsınız. Yakışıyor mu size hiç? Gerçi başka bir şey yapabilirsiniz.
Ay tamam tamam yeter. Aa!
Ay yine iyi geldi vallahi.
Aynaya bakayım. Hmm. Ay Tuğçe bu tarz sana çok yakıştı. Çok güzel oldun. Ay tabii ki oldum. Ben zaten güzelim. Güzele ne yakışmaz. Ay tamam uzatmayın. İltifatlarınızı sonra edersiniz. Hadi çabuk. Selim'i bulup getirin bana. Hadi hadi. Tamam hadi.
Bravo! Bravo!
Bravo! Harikaydı. Teşekkürler.
Bravo!
Bravo Ayşegül.
Hepinize çok teşekkür ederim. Harikasınız. Ve sahnede bana eşlik eden Ayşegül için büyük bir alkış.
Bravo!
Hoşça kal.
Ayşegül Hanım, beni bir kez daha kendinize hayran bıraktınız.
O zaman şimdi sizi yalnız bırakayım.
Öptü öptü.
Ya çocuklar, Selim nerede?
Selim, Berna ve Rezzan'la gitti. E, Tuğçe'nin yardıma ihtiyacı varmış da. Bazı insanlar ne kadar yanlış tercihler yapıyorlar, değil mi Ayşegül Hanım? Burayı bırak, Tuğçe'ye git.
Üf. Üf. Nerede kaldı bunlar?
Ya ne oluyor?
Ay Selim çabuk koş.
Baksana
Tuğçe?
Selim! Ah Selim! Selim! Selim kurtar beni.
Ne oldu?
Bilmiyorum, anlamadım. Tam partiye gidiyorduk, birden saldırdı. Kocaman dişleri, upuzun yeleleri vardı. Senin adını bağırmaya başladım. Adını duyunca korktu kaçtı. Ama ya tekrar gelirse Selim? Selim beni bırakma. Beni atlara aslanlara yem etme.
Ya saçmalama Tuğçe. Ne işi var atın aslanın okulda?
Kış geldi Selim, kış. Kışın kurtlar, ayılar şehre iniyor da aslanlar, atlar niye inmesin? Yok yok, at değildi aslandı. Selim beni evime götür ne olur. Anneme babamı tek parça halinde teslim et lütfen.
Tuğçe, tamam da biliyorsun Ayşegül.
Ay Selim ne Ayşegül'ü? Benim canım tehlikede, sen hala Ayşegül'ü düşünüyorsun.
Ne oluyor bakayım orada?
Ne olacak? Sizin yeğeniniz yüzünden beni yolda aslanlar yiyecek. Hep onun yüzünden.
Siz onun kusuruna bakmayın hocam. Tuğçe eve gitmek istiyor da. Ee, söylediğine göre yolda aslanlar saldırmış.
Ha.
A doğru. Yani çok dikkat etmek lazım. Ortalık kaynıyor.
Ne kaynıyor?
Aslan, ben hemen senin yanına bir aslan terbiyecisi vereyim. Eve giderken onu terbiye eder, aslan da saldırmaz. Tabii.
Melda hala, Selim ne oluyor burada?
Aa, hiçbir şey yok Ayşegül'cüm. Selim'cim, sen şimdi al Ayşegül partiye götür. Tuğçe ile ben ilgilenirim.
Peki hocam. Ee, o zaman Tuğçe size emanet.
Tamam canım, merak etmeyin.
Selim ne oluyor burada?
Konuşuruz.
Aa, ya!
Selim anlatır mısın lütfen ne oluyor?
Ya tamam Ayşegül, konuşuruz, anlatırım.
Alo, aslan
Ya şimdi anlat.
Gerek yok, ben başımın çaresine bakarım.
terbiyecisi mi?
Yürüyün kızlar, gidiyoruz. Ay. Ay bunlar ailecek zır deli. Kadın tutturdu aslan terbiyecisi çağırayım diye. Allah'ım kimlerle aynı okulda okuyorum ya, inanmıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.